Merhaba sevgili öğrenciler. Welcome back to my video lesson. Video dersime hepiniz tekrar hoş geldiniz. In this video lesson we will make short revision of different subjects. Bu videomuzda arkadaşlar sizlerle birlikte İngilizce farklı konuları tekrar eden çeşitli alıştırmalar yapacağız. İlk olarak ekranda gördüğünüz gibi daily routines ifadesi var. Yani günlük rutinler. Aşağıdaki ifadeleri okuyacağız ve doğru seçeneği birlikte işaretleyeceğiz arkadaşlar. Birinci cümlemizde "My brother and I boşluk dressed for school." Burada kardeşim ve ben okul için giyiniriz anlamında doğru fiili seçeceğiz. Nedir o arkadaşlar? Tabii ki get dressed ifadesi olacak. Devamında and boşluk our school bags, yani okul çantamızı hazırlarız anlamında hazırlamak anlamına gelen doğru fiili seçelim. Nedir o? Tabii ki prepare. And prepare our school bags şeklinde tamamlıyoruz. Geçelim ikinci cümlemize. Tom boşluk home at 8:30 in the morning. Evet, Tom saat 8.30'da evden ayrılır, çıkar anlamında doğru fiili seçeceğiz. Nedir o arkadaşlar? Tabii ki leaves, ayrılmak anlamına gelen leaves kelimesi. Then boşluk to work. Daha sonra işe arabayla gider anlamında yine doğru fiili seçelim. Nedir o arkadaşlar? Tabii ki drives. Then drives to work şeklinde birinci çalışmamızı tamamlıyoruz. Geçelim diğerine arkadaşlar. Evet, sıradaki çalışmamızla devam ediyoruz arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi frequency adverbs, yani sıklık zarfı ifadesi var. Şimdi burada iki grup cümle var arkadaşlar. Bunların içerisinden doğru olanı işaretleyeceğiz. Birinci gruba bakalım. I am always happy. I always am happy. Bunlardan hangisi doğru arkadaşlar? Sıklık zarfını durum cümlesiyle birlikte kullanıyorsak hemen am is are'dan sonra sıklık zarfını getiriyoruz. Nedir doğru cevabımız? I am always happy. Ben her zaman mutluyum şeklinde kullanıyoruz arkadaşlar. Diğer grup cümleye bakalım arkadaşlar. He plays never football. He never plays football. Sıklık zarfını arkadaşlar geniş zamanlı bir cümlede kullanıyorsak burada sıklık zarfı özne ile fiil arasına gelecek. Nedir doğru cevabımız? He never plays football şeklinde cevabımızı vermiş oluyoruz arkadaşlar. Geçelim bir sonraki çalışmaya. Evet, bu çalışmamızda arkadaşlar quantifiers, yani miktar belirten ifadeler var. Doğru ifadeyi birlikte seçeceğiz. Birinci cümleye bakalım. I don't have boşluk sugar in the kitchen. Evet, burada sayılamayan bir isim var arkadaşlar. Şeker anlamına geliyor ve olumsuz bir cümle var. Burada neyi kullanacağız? Tabii ki I don't have any sugar in the kitchen. Yani mutfakta hiç şeker yok şeklinde arkadaşlar any ifadesini tercih ediyoruz. İkinci cümleye bakalım. He eats boşluk boiled egg every morning. Burada kaynamış yumurta anlamına gelen bir kelime var. Yani tek bir isimden bahsediyoruz. A veya an tercih edeceğiz arkadaşlar. Buradaki kelimemiz sessiz bir harfle başladığı için tabii ki cevabımız ne olacak? He eats boiled egg every morning şeklinde olacak. Bir sonraki ifadeye bakalım. I will go to grocery to buy boşluk eggs. Burada da yumurtalar anlamına geliyor arkadaşlar. Yani çoğul bir isim var. Burada birkaç tane anlamına gelen kelimemiz nedir? Doğru quantifier arkadaşlar some olacak. I will go to grocery to buy some eggs. Yani birkaç tane yumurta almak için markete gideceğim şeklinde tamamlıyoruz. Geçelim bir sonraki çalışmamıza. Evet, burada da sayılabilen ve sayılamayan isimler var arkadaşlar. Bunların içerisinden sayılamayanları birlikte işaretleyelim. Hem de Türkçe karşılıklarını öğrenelim arkadaşlar. Birinci ifadeye bakalım. Sayılamayanlar içerisinde sugar yani şeker, bunu sayılamaz olarak kabul ediyoruz. Evet, bir başka ifademiz arkadaşlar salt yani tuz anlamına gelen kelime. Bu da yine sayılamaz olarak kullanıyoruz. Bir başka kelimemiz arkadaşlar milk yani süt anlamına gelen bir kelime. Yine bunu sayılamaz olarak kabul ediyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki ifademiz ne olacak? Juice yani meyve suyu anlamına gelen bir kelime. Yine sayılamayan bir isim. Evet, diğer bir kelimemiz arkadaşlar work yani iş anlamına gelen bir kelime. Bunu da yine sayılamaz olarak kabul ediyoruz. Evet, work kelimesiyle ilgili de örnek bir cümle kullanalım. I have a little work to do. Yapacak çok az işim var şeklinde arkadaşlar sayılamaz olarak kabul ediyoruz. Diğer kelimeler sayılabilen isimler arkadaşlar. Geçelim bir sonraki çalışmamıza. Evet, sıradaki çalışmamızla devam ediyoruz arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi plurals yani çoğul kelimeler var. Burada sol tarafta verilen kelimelerin sağ tarafta onların uygun çoğul hallerini bularak çalışmamızı tamamlayacağız. Birinci kelimemiz box yani kutu anlamına gelen bir kelime. Çoğul hali nedir? Box or boxes. Nedir çoğul hali arkadaşlar? Tabii ki boxes olacak. Sonu X harfiyle bittiği için. Geçelim bir sonraki kelimemize. Book yani kitap anlamına gelen bir kelime. Nedir çoğul hali?
Books. Yani sonuna sadece S harfi alıyor. Bir sonraki kelimemiz düzensiz bir çoğul arkadaşlar. Dikkat edelim. Evet, çoğul hali nedir? Mouse, yani fare anlamına gelen bir kelime. Çoğul hali nedir arkadaşlar? Mice olacak. Düzensiz bir çoğul olduğu için. Bir sonraki kelimemiz de yine düzensiz bir çoğul. Child, çocuk anlamına gelen bir kelime. Çoğul hali nedir arkadaşlar? Children, yani çocuklar anlamına gelen bir kelime. Geçelim bir sonraki kelimemize. Evet, wish, istek, dilek anlamına gelen bir kelime. Son harflerine dikkat edelim. Nedir çoğul hali? Wishes. Sonuna S harfini alıyor arkadaşlar. Geçelim bir sonraki kelimemize. Brush, fırça anlamına gelen bir kelime. Son harflerine dikkat edelim. Nedir çoğul hali? Brushes, yani S eki alarak çoğul oluyor arkadaşlar. Geçelim bir sonraki çalışmamıza. Evet, bir sonraki çalışmamızla devam ediyoruz arkadaşlar. Opposites of adjectives, yani sıfatların zıt halleri. Burada iki grup halinde verilmiş olan sıfatlardan hangisinin zıt hali doğru şekilde verilmiş birlikte bulalım. Birinci bölümde tall, short, expensive, lazy. Hangisinin zıt hali doğru verilmiş arkadaşlar? Tabii ki tall and short, yani uzun ve kısa. Diğeri arkadaşlar zıt hali yanlış verilmiş. İkinci gruba bakalım. Quiet, cheap, boring, exciting. Hangisinin zıt hali doğru şekilde verilmiş? Think for a while. Düşünelim arkadaşlar. Hangisi doğru cevabımız? Boring and exciting, yani sıkıcı ve heyecan verici. Zıt halleri doğru şekilde verilmiş. Geçelim bir sonraki çalışmamıza. Evet, sıradaki çalışmamız arkadaşlar comparatives, yani sıfatların karşılaştırma halleri. Burada sol tarafta verilmiş olan sıfatların karşılaştırma hali hangisinde doğru verilmişse onu birlikte bulacağız. Evet, birinci sıfatımız high. Karşılaştırma hali nedir arkadaşlar? Kısa bir sıfat olduğu için higher olacak. Karşılaştırma hali higher. Geçelim bir sonraki sıfatımıza. Delicious arkadaşlar, lezzetli anlamına gelen bir kelime. Karşılaştırma hali nedir arkadaşlar? Tabii ki more delicious. Burayla ilgili bir örnek verelim. I think this pizza is more delicious than other one. Bence bu pizza diğerinden daha lezzetli şekilde örnek vermiş olalım. Geçelim bir sonraki sıfatımıza arkadaşlar. Düzensiz bir sıfat olduğu için karşılaştırma hali nedir arkadaşlar? Tabii ki better olacak. Geçelim bir sonraki çalışmamıza. Evet, bir sonraki konu başlığımız arkadaşlar hours, yani saatler. You will find the correct time by looking at this clock. Bu saatlere bakarak doğru zamanı bulacağız arkadaşlar. Birinci görselimize bakalım. What time is it here? Burada saat kaç arkadaşlar? It is 10 to 1, yani 1'e 10 var arkadaşlar. Hemen sağ taraftakine bakalım. What time is it here? Burada saat kaç arkadaşlar? It is 10 past 10, yani 10'u 10 geçiyor arkadaşlar. Şimdi buradaki saatimize bakalım. What time is it here? Burada saatimiz kaç arkadaşlar? Tabii ki it is quarter past six, yani 6'yı çeyrek geçiyor arkadaşlar. Son saatimize bakalım. What time is it here? It is 20 to 11, yani 11'e 20 var arkadaşlar. Geçelim bir sonraki konu başlığımıza. Evet, quantifiers, yani burada da arkadaşlar yine miktar belirten ifadelerle ilgili how many ve how much sorusunu doğru şekilde kullanımını işaretleyeceğiz. Birinci örneğimize bakalım arkadaşlar. Evet, burada boşluktan sonraki ifadeye dikkat edelim. Sayılabilen bir kelime ise arkadaşlar how many, sayılamayan bir kelime ise how much ifadesini kullanıyoruz. Ve how many kaç tane anlamına geliyor. How much ise ne kadar anlamına geliyor arkadaşlar. Evet, takip edelim. Birinci sorumuzda neyi seçiyoruz arkadaşlar? How many lessons do you have in a week? Haftada kaç saat dersin var şeklinde, kaç tane dersin var şeklinde soru sormuş oluyoruz. İkinci boşlukta ise arkadaşlar how much sugar do you want in your coffee? Evet, kahvene ne kadar şeker istiyorsun şeklinde how much sorusuyla sorumuzu soruyoruz. Geçelim bir sonraki konu başlığımıza. Sıradaki çalışmamızda arkadaşlar prepositions of time, yani uygun zaman edatını bulacağız. Sırayla cümlelerimizi takip edelim. A lot of people go on picnic boşluk the weekends. Hafta sonu ifadesinden önce hangi edatı kullanıyoruz arkadaşlar? Hatırlayalım. Evet, doğru cevabımız at olacak. A lot of people go on picnic at the weekends. Yani hafta sonu pek çok insan pikniğe gider şeklinde tamamlıyoruz. Geçelim bir sonraki cümlemize. We have big breakfast boşluk Sunday. Günlerden önce hangi edatı kullanıyoruz arkadaşlar? Tabii ki on ifadesini kullanıyoruz. Son örneğimize bakalım. We celebrate Children's Day boşluk April. Burada aylardan önce arkadaşlar hangi edatı kullanıyoruz? In. Yani Nisan ayında çocuk bayramını kutlarız şeklinde cümleyi tamamlıyoruz. Geçelim arkadaşlar bir sonraki çalışmaya. Evet, sıradaki çalışmayla devam ediyoruz arkadaşlar. Prepositions of place, yani yer edatları. Burada arkadaşlar görsellere bakarak cümleyi uygun yer edatıyla tamamlayacağız. Birinci cümleye bakalım. The boy is boşluk the box. Evet, görsele baktığımızda arkadaşlar çocuk kutunun üzerinde ve bir temas söz konusu. Doğru cevabımız nedir?
The boy is on the box. Yani çocuk kutunun üzerinde. Geçelim bir sonraki cümleye arkadaşlar. The boy is boşluk the box. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi çocuk kutunun bitişiğinde, hemen yanında, the boy is next to the box şeklinde ifadeyi tamamlıyoruz. Geçelim bir sonraki çalışmamıza. Evet arkadaşlar, bir sonraki konu başlığımız conjunctions, yani bağlaçlar. Burada cümlelere bakarak arkadaşlar uygun bağlaçı seçeceğiz. Birinci cümleyi okuyalım. I like watching news. Haberleri izlemeyi seviyorum. Boşluktan sonraki ifadeye dikkat edelim. I don't like series. Yani televizyon dizilerini sevmiyorum şeklinde arkadaşlar bir ifade var. Yani bir önceki cümleyle zıtlık söz konusu. Nedir doğru cevabımız? Tabii ki but olacak. I like watching news but I don't like series şeklinde tamamlıyoruz. Evet, ikinci cümleye bakalım. Do you want Coke boşluk orange juice? Burada bir tercih söz konusu. Kola mı yoksa portakal suyu mu istersin diye bir soru var. Nedir doğru cevabımız? Evet, doğru cevabımız or olacak. Do you want Coke or orange juice şeklinde tamamlıyoruz. Geçelim son cümlemize. I like listening pop boşluk rock music. Evet, burada arkadaşlar birbirine benzer örnekleri verdiğimizde ve ve anlamına gelen bir bağlaç kullanıyoruz. Nedir o? Tabii ki and olacak. I like listening pop and rock music. Pop ve rock müzik dinlemeyi severim şeklinde tamamlıyoruz. Geçelim bir sonraki çalışmamıza. Evet arkadaşlar, bir sonraki konu başlığıyla devam ediyoruz. Buradaki konumuz present simple tense, yani geniş zaman. Burada da yine geniş zaman kuralına göre cümleyi tamamlayacağız. Şimdi birinci cümleye bakalım. She boşluk English and German. O İngilizce ve Almanca çalışır diye cümleyi tamamlayacağız. Hatırlayalım. Geniş zamanda arkadaşlar üçüncü tekil şahısla cümleye başladığımızda fiile s ekini getiriyoruz. Burada doğru cevabımız ne olacak? Tabii ki She studies English and German diye tamamlıyoruz. Geçelim bir sonraki cümleye arkadaşlar. Yine geniş zaman kuralı arkadaşlar. Tom boşluk like bananas and apricot. Burada olumsuz bir ifade var. Yine bir isimle başladığımız için doğru cevabımız ne olacak arkadaşlar? Tom doesn't like bananas and apricot. Yani Tom muzu ve kayısıyı sevmez şeklinde tamamladık. Evet, burada bir soru cümlemiz var. Evet, öznemiz nedir arkadaşlar? They. O yüzden seçmemiz gereken yardımcı fiil geniş zaman kuralına göre do'yu seçiyoruz. Do they go out for dinner tonight şeklinde cümleyi tamamlıyoruz. Geçelim bir sonraki konu başlığına. Evet, burada da arkadaşlar şimdiki zaman konu başlığımız. Buradaki ifadeleri, uygun fiilleri yine şimdiki zaman kuralına göre seçeceğiz. Tom is very tired. Tom çok yorgun. Şu an yatakta uzanıyor diye arkadaşlar cümleyi tamamlamam gerekiyor. Nedir doğru cevabımız?
He is lying on his bed. Yatağında uzanıyor diye tamamlıyoruz. Geçelim bir sonraki soruya arkadaşlar. They are not in the river. Evet, onlar nehirde yüzmüyorlar şeklinde. Burada swim fiilinin doğru yazılışıyla ilgili bir arkadaşlar soru. Ne olacak doğru cevabımız? Sondaki M harfi tekrar ediyor kurala göre. They are not swimming in the river diye tamamlıyoruz. Geçelim bir sonraki soruya arkadaşlar. Are you boşluk a good time at the moment? Şu an iyi vakit geçiriyor musun diye arkadaşlar. Burada good time ifadesiyle birleşen bir fiilimiz var. Nedir o? Are you having a good time at the moment? Şu an iyi vakit geçiriyor musun diye have a good time şeklinde arkadaşlar cümleyi tamamlıyoruz. Geçelim son çalışmamıza. Evet, son konu başlığımız past simple tense arkadaşlar. Yani geçmiş zaman. Burada da yine geçmiş zaman kuralına göre uygun ifadeleri seçerek cümleleri tamamlayacağız. Evet, birinci soruya bakalım. She boşluk in London last year. O geçen yıl Londra'da okudu şeklinde cümleyi tamamlamamız gerekiyor. Burada arkadaşlar study fiilinin doğru yazılışı, geçmiş zamana göre doğru yazılışı nedir arkadaşlar? She studied in London last year. Geçen yıl Londra'da okudu diye arkadaşlar buradaki fiilin Y harfini düşürüp sonuna ed eki getiriyoruz. Geçelim bir sonraki soruya. She boşluk her leg the day before her exam. Evet, sınavdan önceki gün bacağını kırdı diye arkadaşlar. Burada break fiilinin düzensiz bir fiil olduğu için ikinci halini yazmamız gerekiyor. Nedir o? She broke her leg the day before her exam diye tamamlıyoruz. Geçelim son cümlemize. Burada da arkadaşlar geçmiş zamanla ilgili uygun soruyu soracağız. Evet, birinci olarak burada seçmemiz gereken ifade tabii ki did. Geçmiş zamanda did kullanarak arkadaşlar soru soruyoruz. Evet, daha sonra fiilin yalın halini kullanacağız. Nedir doğru cevabımız? Did she go to school yesterday? O dün okula gitti mi diye arkadaşlar soruyu tamamlıyoruz. Bu şekilde etkinliğimizi tamamladık ve video dersinin sonuna geldik arkadaşlar. Çeşitli konuları içeren alıştırmaları birlikte çözdük ve genel bir tekrar yapmış olduk. Thanks for your participation and watching my video lesson. Katıldığınız ve dersimi takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Take care, goodbye. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.